Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi Süper Lig yayınları, yani Süper Lig iddaa yayınlarına devam ediyoruz sevgili Erdener yanında. Öncelikle İzmir depreminde hayatını kaybedenlerin mekanları cennet olsun Erdener.
Amin diyelim abi.
Evet, çok da yaralımız var, onlara da acil şifalar diyoruz. İnşallah depreme daha hazırlıklı yakalanacağımız zamanlara gelmişizdir. Çünkü sadece İzmir değil, İstanbul ve diğer illerimizde de yani bir deprem ülkesiyiz. Ona göre inşallah önlemler alınır diyelim. Şunu da söyleyeyim, geçen hafta biz hiç reklamını yapmadık Erdener'de ikimiz de. Çünkü çok kötü zamanlardan geçiyorduk.
Kısa bir şey koydum ben ama yani biraz geç vakitte koyduk zaten.
Yani e, ama şunu belirteyim, geçen hafta tahmin edemediğimiz maç yok Süper Lig'de. Her maçı tahmin ettik, onu belirtelim.
Evet.
Ve başlayalım Erdener Cuma gününden Antep Beşiktaş.
Karşılıklı gol var.
Vallahi ben Beşiktaş'ın kaybedeceğini düşünmüyorum. Ben Beşiktaş'ın bir çıkış yakaladığını düşünüyorum. İddialı kuponlarda direkt iki basabilirsiniz ama ben sıfır iki çifte şanslıyım.
Şöyle bir şey söyleyeyim. E, maçın hakemiyle ilgili. Geçen sene de Beşiktaş maçına atanan bir hakemdi. Yeni Malatyaspor Beşiktaş maçında Beşiktaş'ın iki penaltısı verilmemişti.
Hı hı. Evet.
Biraz böyle e, sıkıntılı Beşiktaş maçlarında. O yüzden ben böyle penaltı çıkacak gibi düşünüyorum.
O da olabilir.
Ama ilk tercihim karşılıklı gol olur.
Evet, ben de güzel bir maç bekliyorum. Cumartesiye geçelim Erdener. Kasımpaşa Antalyaspor. İki tane hocası olmayan şu an için tabii.
Kasımpaşa, evet, Kasımpaşa kaybetmez. bir sıfır çifte şans ilk tercihim olabilir. Karşılıklı gol olur mu olmaz mı? E, sürpriz kupon yapacak olursam karşılıklı golü belki girebilirim.
Öneri. Şimdi Erdener, iki takımı da izledik. Biri Fenerbahçe yönünde, biri Trabzonspor'la ki iki hoca da yok şu an. Yani Tamer Hoca ve Mehmet Hoca gittiler ama Kasımpaşa'yı daha iyi görüyorum. Önde görüyorum. Ben de bir sıfır çifte şansı çok net olmakla beraber sana katılıyorum. iki buçuğa gidebilir maç. iki buçuk gol üstüne. Karşılıklı gol de olabilir ama Kasımpaşa'nın evinde kolay kolay kaybedeceğini düşünmüyorum. Gelelim bence çok kritik bir maça. Erzurum Göztepe. Çünkü Erzurum'da biraz sıkıntılar var. Yani iyi gitmiyor.
Evet.
Göztepe'de böyle yani orta karar gidiyor diyelim. Geçen hafta tabii ki oynayamadılar malum depremden dolayı ama burada eğer ki Erzurum kaybederse Erdener, ben Mehmet Hoca ile yollarını ayırabileceğini düşünüyorum ki hatta öyle duyumlarda alıyoruz. Ama sen ne düşünüyorsun bu maç hakkında?
Hafta içi Erzurum altı ikilik bir kupa galibiyeti aldı.
Yani kupa, evet.
Çok şey değil ama yani en azından bir galibiyet sevinci yaşadılar. Göztepe'de psikolojik baskı da olabilir. Çünkü geçen hafta depremden ötürü maça çıkamadılar.
Evet evet.
Ama ben burada Erzurumspor'un kaybedeceğini düşünmüyorum. bir sıfır çifte şans ilk tercihim olur.
Ben de direkt bir sıfır çifte şans. Yani gole girmek istemiyorum çünkü iki takım da bazen çok gollü oluyor, bazen tek gollü olmuyor. O yüzden girmemek daha mantıklı. bir sıfır çifte şans diyoruz. Bence haftanın en güzel maçlarından biri Alanyaspor, Trabzonspor.
iki buçuk istiyorum. Trabzon gol atar mı atmaz mı?
Evet.
Orası muallakta benim için. Alanya geçen seneki maçı da iki iki bitmişti.
Zaten Alanya evinde çok dominant oynuyor. Yani Alanya evinde şu an Fenerbahçe'yle kolay kolay yenebilecek bir takım olduğunu düşünmüyorum.
Yani e, Trabzon'da hoca da yok. Farklı bir skor da görebiliriz.
Tabii o, yani şu an çektiğimiz yayından sonra hocalar gelebilir. Onu da belirteyim Erdener. Ama ben burada bir kere galibiyete yakın taraf Alanyaspor. Herhalde hemfikirizdir.
Kesinlikle.
Dediğin gibi iki buçuk gol üstü ben de bekliyorum. Bu maçta kırmızı kart ve penaltı da beni şaşırtmaz. Çünkü böyle bol pozisyonlu bir maç bekliyorum.
Olabilir.
Gelelim cumartesinin son maçı Fenerbahçe Konya.
Fenerbahçe kaybetmez. Geçen hafta Antalya'dan galip döndü.
İstim üstünde. Ya ben Fenerbahçe'nin galibiyete yakın olduğunu net bir şekilde söylüyorum.
Yani galip gelir.
Ben gene penaltı beklediğim bir maç.
Olabilir.
Yani penaltı çünkü artık çok kolay bir şekilde penaltı her maç için söyleyebiliyorum. Yani bunu da oynayabiliyorum açılırsa çünkü hakikaten çok penaltı çalınıyor. Ben burada Fenerbahçe'de açılırsa da Samatta'dan bu hafta gol bekliyorum. Onu da söyleyeyim. Gelelim pazar günlerine. Bu haftanın en bence tahmin etmesi zor maç Malatyaspor Denizli. Denizli, Yukatel Denizlispor.
Gerçekten zor bir maç. Geçen hafta Hatay Sivas maçı için canlıdan oynanabilir demiştik.
Çok zor.
Bekleyelim demiştik. Hani ilk on birleri görelim demiştik.
Evet, bence de bu maç da aslında öyle.
Aynı şekilde Malatya Denizlispor maç için de canlıdan maç başlamadan oynamak tercihim olmaz.
Ya Erdener, yani Malatyalılar kızmasın ama Beşiktaş maçında izlediğim Malatya hiçbir takım yenemez öyle oynasa.
Yani ilk, ilk yarı
Yani sadece otobüsü çekerek bu olmaz. Yani o
Beşiktaş ilk yarı yüzde yetmiş yedi topla oynama imkanı bulmuştu. Tabii pozisyon üretemediği için ilk yarı gol bulamamıştı. Şimdi Denizlispor burada ne yapacak onu bilmiyoruz da. Ben biraz böyle ilk yarı golsüz berabere falan olabilir.
Denizli geçen hafta bay geçti, onu da söyleyelim.
İlk yarı sıfır oynanabilir ama ilk tercihim bu maçı kupona yazmayıp canlıyı beklemek.
Evet. Canlı beklemek ama illa yazacağım diyenlere de ben bir sıfır çifte şansı öneriyorum Erdener. Gelelim Ankaragücü Karagümrük. Ankaragücü'nde Covid vakalarından dolayı Galatasaray maçına çok eksik çıktı biliyorsun.
Evet.
sekiz eksik.
Yine de iyi oynadı direndiler.
Burada da evet geçen haftanın en yüksekli skorunu alan bir Karagümrük var.
Karagümrük kaybetmez. iki buçuk üst olur mu? Belki.
Valla Karagümrük pek böyle evet.
iki üç gol aralığında bitebilir. Ama Karagümrük sıfır iki çifte şans. Garantiye gitmek isteyenler için ilk tercihim.
Valla Karagümrük'ün kaybedeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Kolay kolay. Gol Erden'e katıyorum. iki üç gol de mantıklı gibi duruyor. Gelelim gene hoca değişikliği yaşayan ama daha şu an hocası belli olmayan Kayserispor Hatay'ı ağırlayacak.
Karşılıklı gol olur diye düşünüyorum. Çünkü Kayseri evinde atıyor.
Kayseri beklentilerimizin altında şu ana kadar.
Evet.
Onu söyleyeyim.
Baktığımız zaman evet.
Ben Hatay'ın kolay kolay kaybedeceği bir maç beklemiyorum. iki üç gol mantıklı duruyor burada. Gelelim bence bu haftanın en böyle bana göre net maçı Başakşehir Gençler Birliği.
Başakşehir galip gelir. Taraf bahsi alacağım maçlardan bir tanesi bu olur.
Ya Başakşehir hani Avrupa maçı var diyebilirsin ama Başakşehir bir ritim yakaladı Erden. Görüyoruz bunu maçlarda. Hani iyi de oynamaya başladılar. Gençler Birliği'nde gene iyi bulmadık bu hafta. Sen, sen izledin bilmiyorum.
Evet.
Çok kötü oynadılar gene. Yani pozisyonlara girdi ama Gençler Birliği bir bana bir ışık vermiyor. Hep söylüyorum bunu Mert Nobre ile. Ben burada Başakşehir kazanır. Erden'e diyorum ilk yarı bir denemek isteyen deneyebilir mesela. Handikaplı denemek isteyen deneyebilir. Ben öyle bir maç bekliyorum.
Olabilir.
Ve gelelim bence kritik bir maç. Sivasspor Galatasaray.
Sivas beklentilerin altında bu sezon özellikle e, ama Galatasaray'a karşı Galatasaray'a karşı kaybedeceklerini düşünmüyorum.
Galatasaray'da marka yok büyük ihtimalle, onu söyleyeyim.
Sürpriz olarak nitelendirebilirler arkadaşlar. bir sıfır çifte şans tercihim olur.
Valla bir sıfır çifte şans olabilir. iki üç gol olabilir. Kırmızı kart olacağını düşünüyorum maçta. Gergin bir maç bekliyorum.
Penaltı oynanabilir. Bu maç için de benim penaltı görüşüm var.
Yani kısacası bu haftamız böyle. Bu hafta kaçta kaç yaparız sence?
dokuz maçta, pardon on maçta birinci Lig alışık geldi.
on maç. En az sekizimiz var diyorum ben.
sekiz yani maksimum üç maçta yanılacağımızı düşünüyorum. Her hafta zaten dörde çıkmadık şimdiye kadar.
Evet, daha şu ana kadar çok şükür öyle bir sıkıntımız olmadı.
dört maçta yanıldığımız olmadı. Ben maksimum üç maçta yanılırız diye düşünüyorum.
Sağ olasın Erden. Haftaya tekrardan beraber olmayacağız. Neden olmayacağız?
Milli takım arası.
Milli maç e, kuponu yaparız sizler için. Çünkü lige milli maç arası verilecek. Şimdilik bu kadar. Kanalımıza abone olursanız seviniriz diyoruz. Herkese iyi haftalar diliyoruz.